Bir taraftan baktığımızda da daha evveli gün Tayyip Erdoğan şimdi kardeşlik için, barış için cesur adımlar atmak zamanı diyordu. Ama bugün mahkeme görüldü ve şu görüldü. Recep Tayyip Erdoğan'ın hani bir kayyum atamak suretiyle Esenyurt'un vermediği yetkiyi kendi kendine alıyor ya, onun tadından vazgeçmedi. Ve Esenyurt'u yönetmeye kayyum eliyle devam etsin diye Esenyurt'u Esenyurt'un yönetsin dedikleri Ahmet Özer yerine Tayyip Erdoğan'ın kayyımı yönetsin diye her şeyi berbat etti. Her şeyi perişan etti. Mahkemeye verdikleri talimat belliydi. Bugün Sayın Ahmet Özer mahkemenin karşısında ve avukatları, ki bir tanesi de değerli kızı, tüm iddiaları perişan ettiler. Daha doğrusu zaten iddialar komikti. Mahkeme heyeti bu iddialar karşısında ezildi, büzüldü, diyecek bir şey bulamadı. Ahmet Özer'i taziye telefonu açmış. Taziye telefonu açtığı kişiye demiş ki anneniz öldü. Üzülmeyin, sizin gibi değerli evlatlar yetiştirdi. Konuştuğu kişi değil. Ahmet Özer'in bilmediği bir kardeşi bir terör örgütüne mensupmuş. Değerli evlatlar yetiştirdi ki evlatlar çoğulu. Sizin gibi değerli bir evlat değil de evlatlar teröristi övmeye girmiş. Ahmet Özer seçim çalışması sırasında girdiği dükkanlardan bir tanesinde bir medya şirketi varmış ve o dernek, medya derneği varmış, gazetecilerin derneği varmış, terör örgütüyle iltisaklıymış. Bu terör örgütüne mensup kişilere destek ziyareti gibi olmuş. Diyor ki terör örgütünün üyesi iseler, terör örgütüyle irtibatları varsa neden kapatmadınız? Açıksa siz bana tuzak mı kurdunuz? Buna kimse bir şey diyemiyor. Terör örgütüne para yolladın, terör örgütü mensubuna dediği bir tanesi elektrik süpürgesi çıktı. Altta açıklaması var, bin iki yüz liralık. Bir tanesi kira çıktı. Bir tanesi kitap çıktı, yüz elli lira. Adam zorla kitabı hediye etmiş. Olmaz öyle şey, sana parasını yollayacağım deyip parasını yollamış, o çıktı. Bir tanesi kapı kapı gezip, ki kendisi de o zaman üniversitede çalışıyor, salça satan kişiye salçanın parası çıktı. Bunların üzerinden Esenyurt Belediye'mize salça oldu namussuzlar.
Salça parası üzerinden Esenyurt Belediyesi'ne salça oldular. Gittiler, bir saat sonra geri geldiler. Böyle karar açıklıyor hakim. Biz şimdi üçümüz birden bir karar verdik. Oy birliğiyle verdik. Sizi önüne bakıyor böyle. Terör örgütü mensubu olmaktan alt sınırdan ceza verdik. Böyle. Diyemiyor ki bana Ankara'dan dediler ki bu deli saçmalıklarına rağmen sen buna alt sınırdan bir ceza ver. Dışarıda geçsin ama belediyenin başına geçemesin. Vallahi buna izin vermeyeceğiz. O kayyımın devam etmesine izin vermeyeceğiz. Zaten açıkça Bahçesaray kararı diyor ki göreviyle ilgili olmayan bir konudan dolayı bunu yapamazsın. Hukuken de bu mücadele sürecek, siyaseten de sürecek. O belediyede o kayyımın oturmasına hem sen Türkiye'de ya Ahmet Özer'i Devlet Bahçeli kitabını gösteriyor Sayın Bahçeli. İstifade ediyorum diye. Yazdığı kitaba aynı kitabı gösteriyorlar kanıt diye, terör örgütü propagandası bilmem ne diye. Meclis Başkanı kabul edecek. Ahmet Özer'den sürece katkı için Meclis Başkanı, M H P destek isteyecek. Yazdığı rapor Meclis Komisyonu'nda görüşülecek. Terörsüz Türkiye için. Ahmet Özer'in yazdığı rapor terörsüz Türkiye katkı sağlayacak. Ahmet Özer'in kendisi terör örgütü üyesi olacak. Bu kadar, bu kadar soytarılığı bu milletin vicdanı kaldırmaz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, M H P'nin, DEM Parti'nin mensupları, milletvekilleri adaya gidip Abdullah Öcalan'la görüşüp sürece katkı sağlayacaklar. Abdullah Öcalan geçen seçim sürecinde Ahmet Özer'in de bilgisine başvurun, çatışmalı süreçlerin sonlanmasında deneyim sahibidir dedi diye Abdullah Öcalan ismini veriyor diyor, terör örgütü üyesi kabul edeceksin. Abdullah Öcalan kimlerin ismini vermiyor buraya gelsin diye. Gidenleri görüyorsunuz. Diğer taraftan o gidip de gitmedim diyen Yayman'ın görüştüğü Remzi Kartal, başkanın görüştüğü de belli değil. Bir telefon var, burayla Remzi Kartal'la telefonla görüşmüşsün diyor. Hüseyin Yayman yüz yüze görüşmüş. Ben görüştüğümde akademisyendim ama diyor. Ahmet Özer de görüştüğünde akademisyendi.